Salı günü saat yirmi üç kırk yedide arama geldi. Emlak yönetim şirketimin üç aylık raporlarını incelerken telefonum bilinmeyen bir numaradan çaldı. Merhaba, Viktorya Martinez siz misiniz? Ses telaşlı ve çaresizdi. Ben Platinum Events'tan Sandra Walsh. Ben kız kardeşiniz Isabella'nın düğün planlayıcısıyım. Ciddi bir durumumuz var. Deri koltuğuma yaslandım ve çatı katındaki ofisimden şehir silüetine baktım. Ne tür bir durum? Mekan ödemesi. Son ödeme tarihi yarın. seksen bin dolar. Isabella'nın ailesi halledeceklerine söz verdiler. Ancak çekleri karşılıksız çıktı. Bu ödeme olmadan düğünü iptal etmek zorundayız. üç yüz misafir. Her şey on sekiz aydır planlanıyordu. Sessiz kalıp devam etmesine izin verdim. Isabella bana numaranı verdi. Bir kredi konusunda yardımcı olabileceğini söyledi. Düğün bu cumartesi Grandview Malikanesinde. Her şey hazır. Çiçekler, ikramlar, her şey. Grandview Malikanesi diye yavaşça tekrarladım. Evet, limana bakan bu güzel, tarihi malikane. Isabella onu gördüğü anda aşık oldu. Lütfen, yardımcı olabileceğiniz bir şey var mı? Küçüklüğünden beri bu günü hayal ediyordu. Neredeyse gülecektim. Grandview Malikanesi. Gayrimenkul portföyümün en değerli parçası, on sekiz ay önce holding şirketlerimden biri aracılığıyla satın aldığım mülk. Isabella orada evlenmek istediğinden ilk bahsettiğinde ailemin çok pahalı olduğunu söylediği mülk. Bir düşüneyim, dedim. Yarın sizi tekrar ararım. Lütfen, Bayan Martinez. Zaman daralıyor. Telefonu kapattıktan sonra uzun bir süre telefonuma baktım. on sekiz ay önce Isabella, David'le nişanlandığını duyurduğunda bu mekan için çok heyecanlanmıştı. Ama ailemize maliyetinden bahsettiğinde babam küplere binmişti. Bir gün için seksen bin dolar mı? Deli misin? Hayali bir düğüne para harcamayacağız. Uygun bir yer bul. Ama Isabella'nın gönlü bu malikanedeydi. Bana fotoğrafları göstermişti. Kristal avizeli büyük balo salonu, bakımlı bahçeler, fotoğraflar için mükemmel geniş merdiven. Babam bunu düşünmeyi bile reddettiğinde ağlamıştı. İşte o zaman kararımı verdim. Sadece mekan hakkında değil, birçok şey hakkında. Bakın, ailem aslında ne iş yaptığımı bilmiyordu. Onlar için bilgisayarlarla çalışan, hiç evlenmeyen ve şehir merkezindeki o küçük dairede yaşayan Victoria'ydım. Ziyarete gittiğimde kullandığım mütevazı Honda'yı, aile yemeklerinde giydiğim sade kıyafetleri, mali durumum hakkında soru sorduklarında her zaman geçindiğimi iddia ettiğim yolu gördüler. Martinez Holdings'in üç eyalette kırktan fazla mülkü kontrol ettiğinden habersizlerdi.
Benim küçük dairemin, aslında satın aldığım bir binada sahip olduğum bir çatı katı dairesi olduğunu bilmiyorlardı. Bilgisayarcı kızlarının yirmi beş yaşında bir teknoloji girişimi kurup, yirmi sekiz yaşında otuz yedi milyon dolara sattığını ve sonraki beş yılını bu parayı iki yüz milyon doların üzerinde bir gayrimenkul imparatorluğuna dönüştürerek geçirdiğini akıllarına getiremiyorlardı. Ve kesinlikle bilmiyorlardı. Isabella'nın Grandview arazisi yüzünden kalbi kırıldığında, ben sessizce onu kendim satın almıştım. Telefonum tekrar çaldı. Bu sefer arayan annemdi. Viktorya, tatlım, düğün planlayıcısı seni aradı mı? Sesi stresten gergindi. Evet. Tanrı'ya şükür. Bak, senden daha önce büyük bir şey istemediğimizi biliyorum ama bu Isabella'nın düğünü. Baban ve ben. Her şeyi hallettiğimizi düşünmüştük ama David'in ailesi son dakika paylarından vazgeçti. Üstelik ekonomi ve babanın işi de zor durumda. Tam olarak ne kadar ihtiyacın var? seksen bin dolar. Çok olduğunu biliyorum. Sana geri ödeyeceğiz. Söz veriyorum. Sadece birkaç aya ihtiyacımız var. Bazı yatırımları tasfiye etmek için. Hangi yatırımlar? Babamın peyzaj işletmesi zar zor başa baş gidiyordu ve annemin butiği yıllardır para kaybediyordu. Ama bu düşünceleri kendime sakladım. Anlıyorum. Bize yardım edebilir misin? Lütfen. Isabella kendinden geçmiş. Kendini odasına kapatmış ağlıyor. Bu onun hayalindeki düğün, Viktorya. Hayalindeki mekan. Sessizliğin uzamasına izin verdim. Arka planda babamın biriyle, muhtemelen Isabella veya David'le konuştuğunu duyabiliyordum. Sesi, para konusunda stres yaptığı zamanlardaki o keskinliği taşıyordu. Bırak da bir düşüneyim. Sonunda dedim ki, yarın bir cevabım olacak. Viktorya, lütfen. Yarın bir cevabım olacak, dedim. Anne. Telefonu kapattıktan sonra kendime bir kadeh şarap doldurdum ve özel terasıma çıktım. Şehir altımda parıldıyordu ve uzakta, Grandview arazisinin ışıklarını zar zor seçebiliyordum. Benim arazim. İroniyi fark ettim. Yıllardır ailem bana başarısız biriymişim gibi davranmıştı. Isabella sosyal medya fenomeni olup üniversitedeki sevgilisiyle evlenirken, kardeşim Miguel avukatlık mesleğine başlarken, ben sadece Victoria'ydım. otuz iki yaşında ve bekar olan, eski bir araba kullanan ve aile tatilleri için hiç parası yokmuş gibi görünen. Her aile toplantısında babam yorumlar yapardı. Ne zaman gerçek bir kariyer bulacaksın Viktorya? Ya da kardeşlerinin hayatları yoluna girdi.
Belki not almalısın. Annem daha nazik ama aynı zamanda umursamazdı. Sürekli ne zaman yerleşeceğimi ve gerçek bir hayata başlayacağımı sorardı. Bu imajı bilerek sürdürdüğümü bilmiyorlardı. Girişim başarımdan sonra, ailemin param olduğunu bildiğinde neler olduğunu zor yoldan öğrenmiştim. Aniden herkesin acil durumları, yatırım fırsatları ve hüzünlü hikayeleri oldu. Diğer ailelerin nasıl yıkıldığını izlemiştim. İlişkilerin finansal beklentilerin ağırlığı altında nasıl çöktüğünü görmüştüm. Böylece bir seçim yapmıştım. Başarımı sessizce sakladım. Mütevazı bir görünüm sergiledim ve sessizce bir imparatorluk kurarken ailemin bana başarısız muamelesi yapmasını izledim. Ama şimdi, Isabella'nın düğünü tehlikedeyken ve ailem bana yardım için yalvarırken, saklanma zamanı sona eriyordu. Ertesi sabah, tam dokuzda Sandra'yı geri aradım. Sandra, ben Viktorya Martinez. Çok şükür. Kredi konusunda bir karar verdin mi? Verdim. Ama krediye gerek olacağını sanmıyorum. Evet. Sandra, Grandview arazisinin tam olarak kime ait olduğunu biliyor musun? Bir sessizlik oldu. Evet. Birkaç mülkle çalışıyorum ama sanırım bir yatırım şirketine ait. Sanırım Martinez Holdings doğru. Bu sefer daha uzun bir sessizlik. Martinez Holdings. Sandra, kız kardeşime düğün mekanı için borç vermeyeceğim. Bunun yerine, düğünü ona hediye olarak vereceğim. Ücretsiz. Ama sözleşmede açıkça belirtiliyor. Ben sahibiyim. Sandra. Viktorya Martinez. Martinez Holdings. Grandview arazisinin on sekiz aydır sahibiyim. Ve sahibi olarak, kız kardeşimin düğünü için tüm ücretlerden feragat ediyorum. Telefonun diğer ucundaki sessizlik sağır ediciydi. Mekan sana mı ait? Mekan bana ait. Ayrıca kullandığın catering şirketinin de sahibiyim. Prestiger Affairs benim iştiraklerimden biri. Çiçek düzenlemeleri geçen yıl satın aldığım Botanical Dreams'ten geliyor. Fotoğraf stüdyosu, ulaşım hizmeti, hatta şehir dışından gelen misafirlerin kaldığı otel bile bana ait. Aman tanrım. İşte olacaklar. Sandra. Ailemi arayıp mekan sorununun çözüldüğünü söyleyeceksin. Henüz benden bahsetme. Sadece ev sahibinin kişisel nedenlerle düğüne sponsor olmaya karar verdiğini söyle. Bunu yapabilir misin? Evet, kesinlikle. Ama güzel. Isabella hayalindeki düğünü yapacak. Her detay mükemmel olacak. Ve cumartesi sabahı tören başlamadan önce, Ailemi gelin odasında toplamanı istiyorum. Hepsini. Anne babamı, kardeşlerimi, geniş ailemi. Onlara, ev sahibinin onlarla şahsen görüşmek istediğini söyleyin. Elbette, Bayan Martinez. Ama sorabilir miyim? Neden bu gizlilik? Neden şimdi söylemiyorsunuz? Ofisimin penceresinden, Grandview Malikanesinin ağaçların arasında bir mücevher gibi durduğu limana baktım. Çünkü ailemin varsayımlarda bulunma konusunda bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Cumartesi sabahı mükemmel bir hava vardı. Haftayı her şeyin son rötuşlarını yaparak, Isabella'nın düğününün kusursuz olmasını sağlayarak geçirmiştim. Çiçekler tam da hayal ettiği gibi düzenlenmişti. Avizeler yıldızlar gibi parlıyordu ve liman manzarası nefes kesiciydi. Erkenden vardım. Çoğu insanın arabasından daha pahalı ama birkaç saat daha gizli kalmamı sağlayacak kadar mütevazı görünen sade bir lacivert elbise giymiştim. Catering ekibiyle, fotoğrafçılarla ve müzisyenlerle iletişime geçtim. Her detayın mükemmel olduğundan emin oldum. Saat onda da gelin odasının kapısını çaldım. İçeri gel. Isabella seslendi. İçeri girdiğimde kız kardeşimi gelinliğiyle, ışıl ışıl parıldarken buldum. Annem duvağını düzeltiyordu ve teyzem Carmen fotoğraf çekiyordu. Isabella'nın nedimeleri bitişikteki odada son rötuşlarını yaptırıyorlardı. Viktorya. Isabella kollarını bana doladı. Bu kadar erken geldiğine inanamıyorum. Ve aman tanrım, olanlara inanabiliyor musun? Mekan sahibi bize düğünü verdi. Her şey gibi. Annem krediyle yardım edeceğini söyledi ama sonra bu mucize gerçekleşti. Bir mucize, diye tekrarladım ona sarılarak. Çok güzel görünüyorsun Isabel. Mucize değil mi? Yani, olasılık nedir? Sandra, sahibinin bizi ansızın sponsor etmeye karar verdiğini söyledi. Görünüşe göre hayır işleri yapan bir yatırım şirketi. Annem yanı başımda belirdi. Viktorya, tatlım, çok şükür işe yaradı. Yardım edeceğini söylediğini biliyorum ama dürüst olmak gerekirse, zaten o kadar paran olduğundan emin değildik. Bu çok daha iyi. Artık endişelenmene gerek yok. Gülümsedim. Herkes nerede? Sandra törenden önce tüm aileyle tanışmak istediğini söyledi. Babam aşağıda, David ve sadıçlarla. Miguel ve karısı bir yerlerde. Carmen ve kuzenler burada. Sandra, sahibi geldiğinde bizi almaya geleceğini söyledi. Isabella elbisesiyle döndü. Bunun olduğuna inanamıyorum. Grandview Malikanesinde.
Burasının ne kadar seçkin olduğunu biliyor musunuz? Bana anlatın. Sahibi inanılmaz derecede zengin olmalı. Sandra birden fazla mülk ve işletmeye sahip olduklarını söyledi. O kadar paranız olduğunu hayal edebilir misiniz? seksen bin dolarlık bir düğünü sanki hiçbir şey yokmuş gibi bedavaya verebilir misiniz? Cevap veremeden kapı çaldı. Sandra gergin bir şekilde içeri baktı. Affedersiniz hanımlar. Ama ev sahibi geldi ve aşağıdaki ana salonda herkesle görüşmek istiyor. Aileyi toplayabilir misiniz? Isabella ellerini çırptı. Bu çok heyecan verici. Onlara bizzat teşekkür etmeliyim. Aşağı indik. Isabella elbisesine dikkat ediyordu, büyük merdiven. Ana salon, bahçelere bakan tavandan tabana pencereleriyle zarifti. Babam David ve Miguel'le birlikte çoktan oradaydı. Üç adam da resmi kıyafetleri içinde biraz rahatsız görünüyorlardı. Peki, bu gizemli hayırsever nerede? İçeri girerken babam sordu. Ellerini sıkıp onlara düzgünce teşekkür etmek istiyorum. Aslında Sandra bana bakarak, o zaten burada dedi. Herkes şaşkınlıkla etrafına bakındı. Annem, kimseyi göremiyorum dedi. Sandra boğazını temizledi. Bayanlar ve baylar, Grandview Malikanesinin sahibi ve bugünkü düğünün sponsoru Viktorya Martinez ile tanışmanızı istiyorum. Ardından gelen sessizlik mutlaktı. Yere iğne düşse duyulabilirdi. İlk konuşan Isabella oldu. Ne? Viktorya Martinez, Sandra tekrarladı. Bu mülkü on sekiz ay önce satın alan Martinez Holdings'in sahibi. Aynı zamanda Prestiger Affairs, Catering, Botanical Dreams, Floral Design ve bugünkü düğününüze hizmet veren birkaç başka şirketin de sahibi. Babamın yüzü solgunlaşmıştı. Bu, bu imkansız. Öne doğru bir adım atıp telefonumu çıkardım. Birkaç dokunuşla mülkiyet belgelerini açtım. Hepsinde adım ve şirketim açıkça görünüyordu. Baba, on sekiz ay önce Isabella'nın buraya aşık olduğu zamanı hatırlıyor musun? Sen çok pahalı olduğunu söyleyip reddettiğin zamanı. Yavaşça başını salladı. Şaşkın görünüyordu. Aynı hafta aldım. Ama nasıl? Annem fısıldadı. Bilgisayarlarla çalışıyorsun. O eski Honda'yı kullanıyorsun. O küçük dairede yaşıyorsun. iki bin on dokuz model bir Honda kullanıyorum çünkü güvenilir ve daha az dikkat çekiyor. Benim küçük dairem. İki yıl önce satın aldığım bir binada sahip olduğum bir çatı katı.
Ve ben sadece. Isabella bana sanki ikinci bir kafam çıkmış gibi bakıyordu. Ama, ama sen hep sadece idare ettiğini söylerdin. Asla aile tatillerine gelmezsin. Asla pahalı hediyeler almazsın. Çünkü bu ailede birinin parası olduğunda, herkesin aniden acil durumları ve yatırım fırsatları oluyordu. Sürekli baskı ve talepler olmadan servetimi oluşturmak istiyordum. Babam sesini buldu. Yıllardır bize yalan söylüyorsun. Kendimi koruyordum. Ve dürüst olmak gerekirse, seni de koruyordum. Bir üye diğerlerinden önemli ölçüde daha zengin olduğunda kaç ailenin yıkıldığını biliyor musun? Ama biz aileyiz, diye itiraz etti annem. Öyle miyiz? Çünkü son beş yıldır her aile toplantısında benim yön eksikliğim ve işe başlayamamamla ilgili yorumlar yapıldı. Baba, Noel'de insanlara evsiz kalacağımdan endişe ettiğini söyledin. Babamın yüzü kızardı. Seni motive etmeye çalışıyordum. Beni küçük düşünerek. Herkesin ailenin başarısızı olduğumu düşünmesini sağlayarak. Bilmiyorduk, dedi Isabella yumuşak bir sesle. Biz, biz senin zorlandığını düşünüyorduk. Böyle düşünmene izin veriyordum. Çünkü gerçeği bilseydin, sürekli para talepleriyle uğraşmaktan daha kolaydı. Sandra hafifçe boğazını temizledi. Hepinize biraz mahremiyet tanıyacağım. Viktorya, tören iki saat içinde başlıyor. Sen hazır olduğunda her şey hazır. O gittikten sonra oda tekrar sessizliğe büründü. Zavallı David, tamamen ortadan kaybolmak istiyormuş gibi görünüyordu. Geniş yeni ailesiyle böyle tanışmayı hayal etmemişti. Peki şimdi ne olacak? Diye sordu Miguel. Bunu sonsuza dek bize mi saklayacaksın? Hiçbir şeyi kimseye saklamayacağım. Isabella tam da istediği gibi hayalindeki düğünü elde edecek. Her detay, her çiçek, her fotoğraf. Hepsi bir hediye. Isabella'nın gözleri yaşlarla doldu. Viktorya, bu çok fazla. Kabul edemem. Sen hiçbir şeyi kabul etmiyorsun. Bunu özgürce veriyorum. Çünkü her şeye rağmen seni seviyorum. Hepinizi seviyorum. Ama artık her şey farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Diye sordu annem. Hayat seçimlerim hakkında daha fazla yorum yok. Finanslarım hakkında daha fazla varsayım yok. Bana ailemin hayal kırıklığıymış gibi davranmak yok. Babam uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra sana bir özür borçluyum. Sen de bana birkaç tane borçlusun. Ama bugün mesele bu değil. Bugün Isabella'nın düğünüyle ilgili. Ama neden bize söylemedin? Diye sordu Isabella. Başarını kutlayabilirdik seni kötü hissettirmek yerine. Kutlayabilir miydin?
Gerçekten mi? Yoksa herkes için neler yapabileceğimle mi ilgili olurdu? Soru havada asılı kaldı. Hepimiz cevabı biliyorduk. Olan oldu, diye devam ettim. Bugün Isabella ve David'i kutlamaya odaklanıyoruz. Yarın tekrar gerçek bir aile olmayı öğreneceğiz. Isabella yanıma gelip bana sıkıca sarıldı. Teşekkür ederim, diye fısıldadı. Sadece düğün için değil. Her şey için. Omuzunun üzerinden annemin gözyaşlarını sildiğini gördüm. Babam başını sallıyordu. Muhtemelen hala her şeyi sindirmeye çalışıyordu. Miguel telefonuna bakıyordu. Muhtemelen anlattığım her şeyi doğrulamak için Martina'nın elindekileri Google'da arıyordu. Bir şey daha var, dedim Isabella geri çekilirken. Balayı. Bütçe yüzünden Bora Bora'yı iptal etmek zorunda kaldın, değil mi? Isabella üzgün bir şekilde başını salladı. Yakınlarda bir yerde uzun bir hafta sonu geçireceğiz. Çantamdan bir zarf çıkarıp David'e uzattım. Bora Bora'ya birinci sınıf biletler. Four Seasons'ta iki hafta. Düğün hediyesi. David zarfı titreyen ellerle açtı. Bu, bu çok fazla. Ailenin birbirleri için yaptığı şey bu. Mümkün olduğunda. Tören mükemmeldi. Isabella koridorda yürürken ışıl ışıl görünüyordu. Babam onu teslim ederken gözle görülür şekilde duygusaldı. Yeminler harikaydı. Müzik kusursuzdu ve liman manzarası fotoğraflar için muhteşem bir fon oluşturuyordu. Resepsiyon sırasında kendimi yıllardır ilk kez ailemin arkadaşlığından gerçekten keyif alırken buldum. Bana olan hayal kırıklıklarının yarattığı gerginlik ve görünürdeki başarısızlığım hakkındaki sürekli iğnelemeler olmadan sadece birlikte olabilirdik. Babam akşam yemeğinde yanıma yaklaştı. Viktorya, düzgün bir şekilde özür dilemem gerek. Tam bir pisliktim. Evet, öyleydin. Yüzünü buruşturdu. Yardım ettiğimi sanıyordum. Belki seni itersem bir yol bulursun diye düşündüm. Yönümüm vardı baba. Sadece bunu seninle paylaşmıyordum. Şimdi nedenini anlıyorum. Ve üzgünüm. Her şey için. Yüzünü inceledim. Gerçekten pişman görünüyordu. Yaşlıydı. Ben de üzgünüm. Aldatmaca için. Daha iyi bir yol bulabilirdim. Şimdi ne olacak? Baştan başlayabilir miyiz? Deneyebiliriz. Ama farklı olmalı. Gerçek saygı, gerçek iletişim. Artık kimsenin hayatı veya seçimleri hakkında varsayımlarda bulunmak yok. O birisi paramı almaya hakkı olduğunu düşündüğü için değil.
Bu adil. Korkuluğa yaslandı. Komik olan ne biliyor musun? Bu zamandır ailemizin en başarılı kişisi sendin ve biz sana başarısızmışsın gibi davrandık. Tanrım, biz aptalız. Sen aptal değilsin. Eksik bilgilere dayanarak varsayımlarda bulundun. Yine de. Bir an sessiz kaldı. Teşekkür ederim Viktorya. Sadece bugün için değil, bana başarılı olmanın farklı yolları olduğunu gösterdiğin için. Yaşamanın farklı yolları olduğunu gösterdiğin için. Rica ederim. Son misafir de ayrılırken ve personel temizliğe başlarken, kız kardeşimin hayalindeki düğünü yaptığı balo salonunda tek başıma duruyordum. Avizeler hala parıldıyor. Çiçekler hala havayı güzel kokutuyordu ve pencerelerden liman uzaklara doğru uzanıyordu. Yarın ailem yeni bir gerçekliğe uyanacaktı. Yıllardır bizi tanımlayan dinamikler paramparça olmuştu ve onların yerine yeni bir şey inşa etmemiz gerekecekti. Kolay olmayacaktı ve bir gecede olmayacaktı. Ama yıllar sonra ilk kez aile ilişkilerim konusunda umutluydum. Çünkü artık kim olduğumu biliyorlardı. Ve her şeye rağmen buradaydılar. Telefonum Isabella'dan gelen bir mesajla titredi. Bir kez daha teşekkür etmek istedim. Sadece düğün için değil, aynı zamanda bize gerçeği emanet ettiğin için. Seni seviyorum abla. Gülümseyerek cevap yazdım. Ben de seni seviyorum. Bora Bora'nın tadını çıkar. Arabama, gerçek arabama, sitede park ettiğim Tesla Model S'e doğru yürürken, kendimi yıllardır olmadığım kadar hafif hissettim. Rol yapmanın, sürekli sözlerimi ve gizli kalmak için yaptıklarımı kontrol etmenin ağırlığı sonunda gitmişti. Ailem geri dönmüştü. Çatı katıma dönüş yolu beni sahil otoyolundan geçirdi. Aşağıda liman ışıkları parlıyordu. Yarın, yıllar sonra ilk kez ailemle kendim olma sürecine başlayacaktım. Karmaşık olacaktı. Ayarlamalar, hatalar ve muhtemelen bazı tartışmalar olacaktı. Ama bu gece kız kardeşim hayalindeki düğünü yapmıştı. Ve ben kaybettiğimi bile fark etmediğim bir şeyi elde etmiştim. En çok sevdiğim insanlarla samimi olma şansı. Bazen en iyi hediyeler kendinize verdiklerinizdir.